Dün gece saatlerinde Kağıthane'de bir patlama meydana geldi. 6 katlı binanın ikinci katındaki dairede doğalgaz kaynaklı bir patlama yaşandı. Bir kişi yaralandı bu patlamada. Binada da yangın çıktı. İtfaiye ekiplerince hemen söndürüldü.
Biz de deprem oluyor sandık.
Bayağı kötüydü. Herkes çığlık çığlık atıyordu.
Büyük bir gürültü koptu, evin duvarları yıkıldı, ortalık savaş alanına döndü.
Ben yatak odasında dizi izliyordum. Bir anda yatak sallandı. Çok kötü oldu.
Şiddetli patlamanın adresi İstanbul Kağıthane'de bulunan 6 katlı bir apartmanın ikinci katındaki daire oldu.
Deprem gibi şey yaptım. Bayağı bir salladı. Bizim binayı bile bayağı salladı.
Doğalgazdan patladığını anlamadık. Biz de aşağıya çıktık deprem oluyor diye. Sonradan geldik baktık burada patlama olmuş.
Patlamanın şiddetiyle birlikte evin duvarı sokakta bulunan araçların üstüne düştü. Araçlarda ise ciddi maddi hasar oluştu.
Patlamayla birlikte daireyi saran alevler itfaiyenin yoğun çabasıyla söndürüldü.
Felaket bir patlamaydı. Ateş vurdu yani, ışık vurdu. Dışarı bir çıktık ki kombi ateş almış. Kombinin plastikleri tabii durdu yanmaya.
Bir anda bir patladı böyle. Hani deprem oluyor zannettik de dışarı bir baktık bina yanıyor. Bayağı kötüydü. Herkes çığlık çığlık atıyordu. Hani inanılır gibi değildi yani.
Gürültüyü duyduktan sonra ardı ardına böyle ambulanslar gitmeye başladı. Gittikten sonra da bir yandan böyle medyaya da sosyal medyaya da bakıyoruz. Maalesef böyle bir patlama karşımıza çıktı. Tabii yaralıya acil şifalar dileyelim.
Dairedeki yabancı uyruklu kadın patlamadan yaralı olarak kurtuldu. Vücudunda yanıklar oluşan kadının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. İtfaiyenin ön raporuna göre patlama doğalgaz kaynaklı olsa da kesin sebebi incelemelerin tamamlanmasıyla ortaya çıkacak.